Merhabalar sevgili dostlarımız. Pandemi süresince bir yıldır doğru düzgün kimselerle görüşemedik, konuşamadık, oturup bir kahve içemedik. Bugün <clears throat> sizlere bu süreci nasıl geçirdik, neler yaptık, neler ettik bilgilendirmek için bu videoyu çektim. Sevgili dostlar, bildiğiniz gibi bizim sektörümüz yaptığı iş kumdan bir kale inşa etmek. Oturuyoruz sahilde. Sahil bizim değil, kum bizim değil, güneş bizim değil, dalga bizim değil, su bizim değil. Ancak biz bunların hepsini bir araya getirerek sizlere görsel olarak mutlu olacağınız, keyif alacağınız, aa ne harika şey diyeceğiniz bir kale inşa etmeye çalışıyoruz. Ve bu inşa esnasında istiyoruz ki güçlü dalgalar gelmesin, yağmur yağmasın, fırtına çıkmasın. Biz de bu güzel eseri tamamlayıp sizlere sunabilelim. Ancak bu son bir yılda bu böyle olmadı. Ne yazık ki bütün dünyaya sert bir rüzgar vurdu. Fırtına çıktı. Sert yağmurlar, dalgalar, fırtınalar bütün hayatı alt üst etti. Basiretli bir insan olarak gerek aile, gerekse iş hayatımızda bu dalgalara karşı, bu sert dalgalara, bu olumsuz koşullara karşı daima tedbirli olmak en büyük e, özelliğimiz olmalı. Biz de bu karakterde, bu özellikte olmaya gayret ettik. Pandeminin başlangıcında doğal olarak yoğun bir belirsizlik ve endişe hakimdi. İnsanlar gelecekte ne gibi bir dünyaya uyanacaklar, bunun e, anlamaya çalıştılar. Özel olarak bizim işimizle ilgili olarak da kayıt oldukları turlar ne olacak? Tekrar seyahat edebilecekler mi? Seyahat edemezlerse ödedikleri ücretler ne olacak? Bunların akıbetiyle ilgili yoğun sorularla ve taleplerle karşı karşıya kaldık. Çok hızlı bir şekilde gerek iş ortaklarımız, gerekse kamu kuruluşlarıyla yaptığımız görüşmeler, işbirliği neticesinde hızlıca bir hareket planı oluşturduk. Ve çok kısa bir süre içerisinde gerek aile şirketi olmamız, gerekse öğretmenlikten gelen e, özelliklerimiz nedeniyle hızlı bir planlama ve seri hareket ederek herkesin isteğine uygun çözümler ürettik. Değerli dostlar, pandemi süresince gerek bazı havayollarından, gerekse çalıştığımız otellerden e, ödediğimiz ücretlerin bir kısmını iade alamasak da Bu süreçte yaklaşık iki bin misafirimize bir buçuk milyon T L civarında, eski parayla bir buçuk trilyon lira civarında bir parayı bir ay gibi kısa bir süre içerisinde iade ettik. Bir kısım misafirlerimiz de, e, seyahatlerini daha ileri tarihlere ertelemeyi, rezervasyonlarını kaydırmayı, e, kabul ettiler. Onların da rezervasyonlarını herhangi bir hak kaybına uğramadan ileriki tarihlere kaydırdık. <laughs> Doğrusu bu dönemde sizlerden yoğun ve samimi destek gördük. Bu sevgi ve destek bizlere hem doğru yolda olduğumuzu gösterdi hem de gelecek için umut verdi. Hepinize sonsuz teşekkürler. Sevgili yol arkadaşlarımız, henüz gerek ülkemiz gerek dünyada pandemiyle mücadele devam ediyor. Ancak hayat kısmen de olsa normale dönmeli. Bir yıldır hepimiz yürüyüş yapmak, evde yemek pişirmekten artık bıktık, usandık. Bunu artık kontrollü bir şekilde sağlık kurallarına da daha fazla dikkat ederek seyahatlere başlamamız gerekiyor. Başka türlü, e, seyahate çıkamamış olmak, eş dostla bir araya gelememiş olmaktan kaynaklanan, e, yeni yeni, e, problemler yaşamaya başlayacağımız gün gibi aşikar. Bu şartlar altında biz de gerek tur araçlarımızda, e, kapasitenin altında yolcu kabul ederek, gerekse güvenli otelleri tercih ederek, gerek, e, rehber ve kaptanlarımızın hijyen kurallarına daha fazla dikkat ederek, e, turlarımızı planlamaya başladık. Önümüzdeki günlerde de ilk turlarımız çıkacak. Sevgili dostlar, devletimizin açıkladığı plana göre Haziran gibi aşılama çalışmaları tamamlanacak. Bu arada turizm sektörü çalışanları da öncelikle aşılama programına alındı. Umut ediyoruz ki bu yaz güzel günler göreceğiz. Antalya'nın yerli bir aile şirketi olarak gerek ulusal gerekse uluslararası büyük sermaye şirketlerine karşı verdiğimiz bu mücadelede bugüne kadar bize gösterdiğiniz destek, ilgi ve güven için hepinize teşekkür ediyoruz. Güzel günlerde görüşmek dileğiyle.